Şimdi şöyle aslında şey geçti, yani istediğimiz gibi geçmedi. Çok sıkıcı geçti. Ee, sıkıcı derken yani e, sıkılmamızın nedenleri sakatlarımızın bayağı artmasından dolayı oldu. E, çünkü bir maça istediğimiz tam bir kadro çıkamadık. Hep mutlaka bir aksilikler oldu. Ama yine de iyi gitmeye çalışıyoruz. Ee, Avrupa kupalarında da ilk galibiyetimizi de aldık. Bu gruptan çıkan, çıkacağımıza da inanıyorum. Daha üç tane maçımız var ve hepsi de final maçları gibi maçlar. Ee, ve lig maçlarımızda da biraz şanssızlıklar yaşıyoruz. Yani daha iyi olmamız gerekiyor. Daha iyi sonuçlar almamız gerekiyor. Çünkü oynadığımız oyunun karşılığını bir türlü alamadık. Ama e, bu arayı çok iyi şekilde değerlendirip orada da çok başarılı olacağız. Kesinlikle olacağız. Yani e, hele hele şu Avrupa kupalarındaki e, tempo biraz durduğu zaman o zaman biraz daha iyi olacağız. Çünkü iki günde bir maç yapıyoruz. Yani düşünün, Galatasaray takımını örnek verdim. Ben Galatasaray takımı bir haftada bir maç yaptı. Biz bir haftada üç maç yaptık yani. Ve ondan sonra da Galatasaray'ın karşısına çıktık iki maçtan sonra. Onun için tabii ki böyle sıkıntılı süreçler yaşayacağız. Bu bir gerçek. İnşallah bunları da iyi bir şekilde bitireceğiz. Yani önemli olan şu arayı iyi bir şekilde bitirmek. Son oynadığımız Galatasaray maçında tabii ki e, bana göre ilk yarı istediğimiz gibi başlayamadık ama sonra golü yedikten sonra gayet iyi oynamaya başladık. Pozisyonu da yakaladık. Penaltımız oldu. Penaltımızı attık. E, ve e, son yarım saatte çok iyi oynadık. Yarım saatte zaten Galatasaray'ı tamamen oyunun kontrolünü aldık. Goller kaçırdık. E, maalesef oradaki bizim en büyük rakibimiz bence yine hakemdi. Yani hakem arkadaşımızın yaptığı hatalardı. Bize göre en az iki tane daha bir penaltı vardı. E, baktığınız zaman bütün kamuoyu, bütün kamuoyu bile onu kabul ediyor. Yani o, o olayları, o penaltı olaylarını falan. Ama maalesef arkadaşımız çekindi. Bir türlü yani böyle cesaretli şekilde maç yönetemedi bana göre o maçta. Biraz daha cesaretli olması gerekiyordu. Biraz daha e, yani eğer Süper Lig hakemi ise birazcık daha böyle e, cesur olup e, ne gerekiyorsa onu vermesi gerekiyordu. Bize de Galatasaray'a da hiç fark etmez yani. Oyunun e, hakkı neyse, o pozisyonların hakkı neyse onları vermeleri gerekiyordu. Ama veremedi. Bizim iki tane penaltı, bir penaltı kaçırdık. İki tane daha penaltımız vardı yüzde yüz. İkisini de veremedi. Yani onlar da tabii ki bizim için büyük bir avantajdı. Hele hele en son Yatabare'ye yapılan penaltı maçın sonlarına doğruydu zaten. Çok da güzel oynadığımız bir dönemdeydi. Eğer onu verseydi, biz de atabilseydik belki oradan daha iyi bir şekilde çıkacaktık. Yani hakem hataları oluyor ama bize çok oluyor. Ben her zaman söylüyorum. Biz hiçbir hakemden, hakem hatasından maç kazanmadık. Puan almadık. Ama hakem hatalarından çok puan kaybettik. Bu maç gibi aynı yani.
Onun için de biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Ben kesinlikle hakemlere şey kötü anlamda söylemiyorum. Ben sadece doğruları söylüyorum. Yani yaptıkları yanlışları, hataları söylüyorum. Yapmamaları gerektiğini. Çünkü herkesin canı yanıyor. Takımların canı yanıyor, taraftarların canı yanıyor, yöneticilerin canı yanıyor. Yani o yüzden biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Bu, bu hafta da bizim canımız yandı. Yani yapacak da bir şey yok. Bir şey de söyleyemiyoruz. Söylüyor söylüyor zaten <laughs> bir şey olmuyor. Ama biraz daha dikkat etmeleri gerekiyor. Yalnız Sivasspor'a çok yanlış yapıyorlar.